Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's Help Wanted'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arkadaşlar FNAF birin son son gecesi olan FNAF beş N X beşi bitirmiştik. Bu bölümde ise FNAF ikiye geçiyoruz. Five Nights at Freddy's ikiye geçiş yapıyoruz arkadaşlar. İlk gecemiz. Hazırsanız başlayalım. Ve arkadaşlar böyle daha fazla video için aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Yine açıklamada da Discord, Discord sunucumuzu da katılabilirsiniz. Bu of. Burası bizim için daha sıkıntılı bir alana benziyor. Çünkü burada kapımız yok.
Uh, hello? Hello, hello?
Ay Fulgoy.
Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Seni ödemiş.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Durun, durun biraz. Ben burada pil, pil durumumu niye göremiyorum? Bunu kapatamıyor muyum? Evet.
Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Evet, pil durumumu takip edemiyorum.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Wow.
Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and above all, safety.
Bir şey diyeceğim. Ha, buradaymış.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day.
Ha, buldum.
Isn't that neat?
Buldum buldum.
But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Eski animatroniklere bakalım hemen. Lan elime ne aldım? Of.
Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks.
Şu papatı kon papatta kalak biz ya.
Uh, you're only the second guard to work at that location. Uh, the first guy finished his week but complained about conditions.
Bu şunlar baga giriyor. Ba ben aha money.
Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you.
Wow.
Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Ne oluyor lan?
Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Wow. Bir şey diyeceğim, ben buradan pil durumumu nereden görüyorum ben? Ayıptır sorması.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room. So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Evet, pil durumumu takip edemiyorum. O ne?
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely. So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Bir dakika. Bonnie gitmiş.
Uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots thinking he's an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a suit.
Bonnie gitmiş.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem solved.
You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Bonnie yok. Aksiyon başladı.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Ben korkmaya başladım. Anam.
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. Uh, you should be golden. Uh, check the lights, put on the Freddy head if you need to. Uh, keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Toy Bonnie geldi. Şunu fulleyek hemen. Fulle fulle fulle. Puppet'ta derdimiz olmasın bir de. Ayıptır sorması, Bonnie nereye gitti? Anam. Tövbe tövbe. Aa, Puppet. Puppet. Arkadaşlar bu böyleyse var ya, bize şimdiden geçmiş olsun. FNAF iki daha zor gibi görünüyor. Orada kim vardı? O Chica gelmiş o. E, saat şimdiden beş oldu zaten. Evet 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 başaracağız, başaracağız. Başarıyoruz. Bir yerden yürüme sesi geliyor, korkuyorum. Aha. Vallahi tek atacağımızı biliyordum. Çünkü ilk gecemizde tek attık.
Evet, büyülü an. İçinden ne çıkacak? Tahminleri alayım arkadaşlar yoruma. İçinden ne çıkacak? Yorumlar kısmına tahmin alayım. Ve açıyorum. Oh my god. En se- in the... Circus Baby bebeği. Ay. Ay. Ay eh. Böyle bir oyuncak istemiştim var ya. O ne? O neydi lan? Bismillah. O neydi ya? Circus Baby oyuncağım nereye gitti? Oyuncağımı aldılar. FNAF iki. Of, görüntüye bak. Foxy. Foxy varsa sıkıntı var. Foxy diğer bölümlerde bizi hiç rahat bırakmayacak galiba. Bundan sonra ne var? FNAF ikimizden sonra. FNAF üç yok galiba. FNAF üç var diye biliyorum ben. Dark Room. Ortalığa bakmak isteyeyim. Aradığım gelmemiş daha. Bir de şöyle bakalım. Benim Circus Baby oyuncağım nereye gitti? Yanımda bile değil. Öteki tarafta mı kaldı yoksa? Ee, komple aldılar elimden. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan hemen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yandan ve açıklama kısmından da Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum hocam. Ve yine açıklama kısmından da Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.